Hatice abla tam olarak beynim almadı. Bir taşım kaynatmak ne demek? Buğdayım pişmek üzere. Bir çay bardağı pirincimi. Yalnız bu kadar şekeri ne zamandır <laughs> eklememiştim. Benim bile gözüm korkuyor şu anda. Portakal Ağacı'na hoş geldiniz. Portakal Ağacı'nda bugün sizlerle çok özel bir vakit için çok özel bir tarif yapıyoruz. Aşure yapıyoruz. Aşure tarifinin Portakal Ağacı'nda 18 senedir, 19 senedir en çok yapılan tariflerden bir tanesi. İşte tam bu haftalar geldiğinde de bana en çok sorduğunuz tariflerden bir tanesi. O yüzden sizlerle beraber annemin o eski aşure tarifini, sizlerin yıllar içinde çok denediğini bildiğiniz tarifini bugün de YouTube için yapalım istedim. Malzemelerimiz neler? Yarım kilo aşurelik buğdayımız var. Bir su bardağı nohutumuz, bir su bardağı kuru fasulyemiz, 1 kilo toz şekerimiz, kuru meyvenin miktarını kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Bir kase kuru kayısımız, 100 gram kadar kuş üzümümüz var, çekirdeksiz kuru üzümümüz, bir çay bardağı pirincimiz ve yine bir su bardağı kadar incirimiz var. Bunların hepsini ben şimdi hazırlanmış görüyorsunuz. Niye hazırlanmış görüyorsunuz? Çünkü hani aylar önce sizlerle Ramazan için bir buzluk önerileri videosu yapmıştık. Orada böyle buzluğu doldurmuştuk. Biz işte bugün o doldurduklarımızla kullanıyoruz. Ama ben size hızlıca anlatacağım nasıl bu hale geldiklerini. Buğdayı, nohutu ve kuru fasulyeyi bir gece öncesinden üzerlerine geçecek kadar sıcak su koyduk ya da normal su da koyabilirsiniz. Altını açtık ve bir taşım kaynattık. Bana bir tane takipçim demişti ki o günlerde, Hatice abla tam olarak beynim almadı. Bir taşım kaynatmak ne demek? Ne demek istiyorsun bir taşım kaynatmakla? Yani fokur diyor, 5 dakika, 3 dakika kadar fokurdamaya devam ediyor ve altını kapatıyoruz. Niye ıslatmadan önce böyle bir kaynatmaya gidiyoruz? Çünkü annem öyle yapıyordu. O yüzden biz de öyle yapıyoruz. Yani işte bir gece ıslatmadan önce altını açıp bir taşım kaynatıyoruz. Ondan sonra bir gece boyunca ıslanmasına bırakıyoruz. Buğday, nohut ve kuru fasulye bir gece ıslandılar. Ertesi gün tekrardan altlarını açtık ve her biri işte aynı böyle yemeklik kıvama gelene kadar piştiler, yumuşadılar. Biz o aşamayı işte beklediği aşamayı, yani aslında bu aşamada sizin buğdayınız tencerede olacak. Kaynatmaya başlayacağız biz tekrardan. Çünkü ben sadece buğdayın ıslatma aşamasını yapmıştım. Islanmış buğdayımı kaynatmaya başlayacağım. Birazcık kaynayacak. Artık iyice böyle yumuşamasına yakında pirinci ilave edeceğim. Hani bu önden anlattığım kısım kafanızı biraz <laughs> karıştırdıysa şu an tam emin olamıyorum. Alta tek tek detay detaylı anlatacağım ama siz gene de ya Hatice aklıma takılan bir kısım oldu derseniz yorumlara yazarsanız onun da Allah'ın izniyle cevaplarız ve ilerleriz. Buğdayım kaynarken ben de o aşamada kuru meyvelerin doğranmasını yapayım, böylece zaman kazanayım.
İncire geçiyorum ama inciri kayısıları doğradım. Onun üstüne üzümleri ekliyorum. Kuru üzümleri, kuş üzümlerini ekliyorum. Çünkü bunların hepsini zaten aşureye beraber karıştıracağım. Ama incirleri doğrayıp ayrı bir kaba koyuyorum ki aşurenin rengini bozmasın. Yani aşurenin rengini burada bu aşamada koyarsanız böyle karartmaya başlıyor tatlınızın rengini. En son biz ne yapıyoruz? Servis yaparken sadece üzerine koyuyoruz incirleri. Buğdayım pişmek üzere. Bir çay bardağı pirincimi, yıkanmış pirincimi ilave ediyorum. Birazcık da böyle pişireceğim. Şimdi buğdayım pişti ama portakal ağacının eski tarifinden hatırlıyorsanız anneannem aşure yaparken hep ne yapardı? Buğdaydan bir kepçe, nohuttan gene bir kepçe. O yüzden ben fazla fazla koymuştum aslında. Ve kuru fasulyeden bir kepçe. İsterseniz daha fazla kişisiniz, daha fazla kepçe ayırır. Bunların üzerine soğuk süt döker ve bir aşure çorbası yapardı. Benim gibi işte aşure çorbası yapacaksanız birer kepçelik ayırıyorsunuz. Sonra sütü ilave ediyorsunuz tencerenizi dolduracak kadar. Ondan sonra da karıştıra karıştıra kaynayana kadar karıştırıyorsunuz ve çorbanız da bu aşamada hazır oluyor. Peki biz ne yaptık? İşte şimdi yarım kilo aşurelik buğdayı kaynattık. Kaynamasına yakın bir çay bardağı pirinç ilave ettik. Bakliyatları ekleyeceğiz. Önce nohutu ekleyeyim. Bir su bardağı nohut ekliyorum. Bunların hepsi önden haşlanmıştı. Bir iki taşım bununla da böyle karıştıracağım. Ondan sonra işte yarım kiloluk aşurelik buğdaya 1 kilo toz şeker ilave edeceğim. Ama benim için çok şeker diyorsanız muhtemelen annem artık bu kadar şeker koymuyordur. Son yıllardaki şeker kullanma oranını düşündükçe. Ama esas tarif, yani annemin klasik tarifinde yarım kilo aşurelik buğday için 1 kilo toz şeker kullanacağız. Birazcık kaynatalım bunu da. Güzelce hepsi birbirine karıştı. Yalnız bu kadar şekeri ne zamandır <laughs> eklememiştim. Benim bile gözüm korkuyor şu anda. Bu kıvam size koyu gelebilir. Evet, ekleyemedim, farkındasınız değil mi? Hepsini eklemeyin bari ya. Bu kıvam size koyu gelebilir. <laughs> Evet. Ama iyice artık piştikten sonra su ekleyerek bu kıvamı ayarlayabilirsiniz. Zaten durdukça fark edeceksiniz, daha da koyulaşacak. Yani bu ilk aşamada bu kadar suluymuş gibi geliyor ama o kıvamı da su ilave ederek ayarlayabilirsiniz. Meyveleri ekleyelim. <laughs> 2 dakikada bunlarla pişsinler. Tamam, ondan sonra soğutacağız ve kaselere paylaştıracağız zaten. Çok seviyorum kokuyu.
Normalde biz biraz daha soğutup annemle servis yapıyoruz ama bugün size gösterebilmek için kaynar kaynar ekleyeceğim. Bu zaten dediğim gibi durduğu yerde daha da koyulaşacak kıvamı. Eğer sizinkisi bu kadar değilse ya Hatice abla benimkisi çok koyu oldu diyorsanız biraz daha dediğim gibi sıcak su ilave edip açabilirsiniz de. Üzerine nar koyabilirsiniz. Fıstık, fındık koyabilirsiniz. Ben böyle taneleri üstü üste seviyorum ama siz suyundan daha çok koyabilirsiniz. İncirleri üstüne koyuyoruz kararmasın diye servisten hemen önce. Bir de minik bir şey daha söyleyeyim. Annem eğer sonbahardaysa, kıştaysa ya da evde yazdan portakal varsa aşurenin içine portakal rendesi ya da servis ederken üstüne koyuyor. O da muhteşem bir tat veriyor. Birazcık da kırmızılık olsun. Narımız yok ama buzlukta minik üzümlerimiz vardı. Onlardan eklemiş olalım. Bugün sizlerle beraber portakal ağacının en eski ve en sevilen tariflerinden aşure yaptık. Aşure çorbasını nasıl yapacağınızı gösterdik. Haftaya tekrardan yeni bir tarifte ağız tadıyla buluşabilmek dileğiyle. Şimdiden hoşça kalın.